A Para ekranlarından herkese günaydın değerli izleyenler. Ben Hande Özdemirgül, portföy yönetimiyle karşınızdayız efendim. Bu haftanın son işlem günündeyiz. Gelişmelere, gündemimize bakacağız ve ekonomist Belgin Maviş'le birlikteyiz. Günaydın Belgin Hanım.
Günaydın Hande, iyi sabahlar olsun.
İyi sabahlar. Dakikalar sonrası yılın son enflasyon raporu açıklanacak. Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamalarıyla birlikte.
Evet.
Tabii buna ilişkin de tahminler de var. Yılın son enflasyon raporu. Bir yandan da tabii ki piyasaya verilecek mesajlar da elbette önemli. Takip edeceğiz. Dakikalar sonrası saat 10.30'da açıklanması bekleniyor.
Hı hı.
Şimdi ne dersiniz? Size hemen sorayım rapor öncesi.
Şimdi evet, hemen şöyle enflasyon rakamlarından başlayalım. Eylül ayında 12 aylık ortalamalara göre tüketici fiyatları %16.42, üretici fiyatları ise %33.83 oranında artmıştı. Ve bununla birlikte Eylül ayında politika faizi 16 seviyesinde, çekirdek enflasyon 16.98 ki önceki 16.76 idi ve Merkez Bankası'nın 16.98 vurgusu sonrasında Eylül ayındaki 100 baz puanlık indirim sonrasında 19'dan 18'e, sonra 200 baz puanlık indirimle Ekim ayı itibariyle 16'ya düzelterek söyleyeyim. İndirgenme sonrasında Ekim ayı enflasyon rakamlarında da artık beklentiler ortaya kondu. Aylık bazda %2.55, yıllık bazda da ortalamalarda %20'nin üzerinde bir enflasyon beklentisi var. Şimdi bu bağlamda bizim Merkez Bankamızın yılın son enflasyon raporunda öncelikle revize yapıp yapmayacağı önemli olacak bu bağlamda. Ve orta vadeli program da buna paralel olarak revizeler gelecek mi onu göreceğiz. Orta vadeli programı da hemen hatırlayalım. Orada da 2021 yıl sonu enflasyonu %16.2, 2022 için %9.8 olarak belirlenmişti. Ve dolayısıyla oradaki beklentileri yukarı yönlü revize etmesi durumunda piyasa beklentilerinin ortalamalarda %18'in üzerinde 2021 yılı ve 2022 için de %12'ye yakın bir enflasyon beklentileri oluşuyor. Bu gözle baktığımızda ki burada da arkadaşlarımız birinci rapor, ikinci rapor ve üçüncü raporda 2021 yılı beklentilerinde önemli artışlar gördük yıl sonu beklenti gerçekleşmelerinde. En son üçüncü raporda 2022 sonu, 2021 sonu için 12.2'lik bir beklenti vardı ki bakalım bunu nasıl bir revizeyle karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz tabii.
Piyasa tahminleri geliyor. Bir yandan da tabii piyasaya vereceği mesajlar da önemli olacak Sayın Kavcıoğlu'nun.
Evet.
Sonrasında soru cevap kısmı da olacak. Orada da takip edeceğiz.
Peki, şimdi borsaya da bir bakalım.
Bakalım.
Bu haftanın da son işlem günündeyiz. Aslında bugüne baktığımızda bugün de yarım gün.
Tabii yarım gün.
Bakıyoruz hemen ki 1517 şu an için baktığımızda Borsa İstanbul BIST 100 endeksi ki güne de 1519 puandan başladı, yatay başladı.
Evet.
%0.03'lük şu an için yatay negatifte bir seyir görüyoruz. 1455 aşağıda, 1519'da yukarıda son bir haftalık hareket. Şöyle bu haftayı da bir değerlendirelim. Rapor öncesi buyurun borsaya bakmış olalım.
Hı hı. Evet, takas 2 Kasım'da gerçekleşecek bu yarım günkü işlemler. Saat 12.40 itibariyle işlemler sona erecek. Tüm eşleşmeler dahil olmak üzere. Vadeli tarafta da yarın itibariyle Aralık kontratlar başlayacak. Orada da vade sonu. Ki genelde vade sonunda BIST 100 tarafında da hafif satış eğilimi olabilir. Kasım ayı başlangıcı oldukça önemli. Enflasyon açıklanacak. FED kararı var ve bunlar hepsi Kasım ayının ilk haftasında gerçekleşecek. Öte yandan küresel piyasalarda büyüme endişeleri daha da artmış gözüküyor. Enflasyonun geçicilikten kalıcılığa ve kalıcılıktan da yüksek seyrine dönüşüm hikayesi beklentilerde oluşunca bu durum biraz daha tahvil tarafında baskıyı arttırmış gözüküyor ve orada da getiri eğrilerinde düzleşme, yani tahvilde getiri eğrisinin düzleşmesi demek büyümenin gerçekleşmeyeceği ve ciddi ekonomik ülkelerin daralmayla karşı karşıya kalacakları ama daha acısı bunu yüksek enflasyonla karşılayacak olmaları. Tüm bu baskılar küresel piyasalarda Kasım ayını biraz daha ön plana çıkarırken Borsa İstanbul'da ise Ekim ayını 300 baz puanlık faiz indirimi sonrasında faizler aşağı, borsa yukarı gelişmeleri paralelinde 1520'nin üzerinde kapatıp kapatmayacağına bakacağız bu yarım günlük seansta Hande. 1520 neden önemli? 1589 tarihi zirvesinin daha emin adımlarla gidebilmesi için bu seviyenin üzerindeki kapanışları oldukça önemsediğimi belirteyim. Geri çekilmelerde ise 1505 önemli bir desteğimiz, bir stop loss seviyemiz olacak.
Peki, şimdi bir bankacılığa da bakalım. Hızlı hızlı şöyle bir göz atmış olalım ki bu haftanın yarım günüyle birlikte.
Evet.